Evet arkadaşlar, Notre Dame'a girdim. İnternet üzerinden, burası bedava ama internetten saatlik rezervasyonu bilet alırsanız dışarıdaki o kalabalığa girmiyorsunuz. Öyle bir sıra var ki ucu bucağı görünmüyor. Ama internetten çok zor bulunuyor. Ben bugüne o 3.30'a nasıl buldum hala hayret ediyorum. Louvre Müzesi'ni gezerken bir baktım bugün 15.30'a boş slot açmışlar. Tak diye aldım ve şu an içerideyim. Hiç beklemedim. Direkt laps diye içeri girdim. QR kodu okutup giriyorsunuz. İçerisi de çok kalabalık. Ve bu bilet sadece 20 dakika geçerli. Yani 15.30 bileti 15.50'ye kadar geçerli. 20 dakika geç kalırsanız eğer şey olmuyor. İçeriye almıyorlar. Gerçekten güzel bir yer, çok büyük bir yer. Hakikaten de mutlaka gelinmesi gereken yerlerden biri. Çok büyük. Hakikaten çok büyük. Üzerimde Arda Güler forması. <laughs> Arda Güler formasıyla çekim yapıyorum.
Evet arkadaşlar, M7 metrosu, yani benim otelimin olduğu metro hattına bindiğinizde metrodan çıktığınız an işte o meşhur opera binası tam karşınıza çıkıyor. Tam metrodan böyle çıkar çıkmaz karşınıza çıkıyor. Merdivenden çıkarken görüyorsunuz. Müthiş bir bina. Burada da bayağı bir trafik var. Vay, bu caddeler de güzelmiş. Buranın da mimarisi çok güzel. <laughs> Zaten mimarisi kötü olan bir yerini göremedim maalesef. Evet, bisikletliler de çok var burada. Bisiklet yolu da çok. Bayağı çok. Hatta bisiklet yolunda da kırmızı ışık falan var. O derece yani. Bisiklet yolu bildiğin normal. Normal bir şeymiş gibi. Yani bize anormal geliyor tabii biraz. Evet, işte yine Paris'in harika mimarisine sahip binaları ve Palais Garnier. Bu arada metroları, bazı metro hatlarının metroları çok yeni, bazıları da eski. Hatta kapı açılmıyor, siz tuşa basıp kapıyı açıyorsunuz. İnerken de binerken de, evet. Yani durak geldi böyle benim gibi mal gibi beklersen <laughs> bir tane amca öyle bastı açtı bana ilk gün geldiğimde. Sonra öğrendim artık, ben de basıyorum. Evet, bu da opera binasının diğer tarafı.
Ben burada bir opera izleyebilir miyim diye biletlere baktım. Böyle 200 eurolar falan havada uçuşuyordu. Yanlış yerden de bakmış olabilirim, bilmiyorum ama <laughs> hemen tabii ki vazgeçtim. Doğal olarak. Yine mimari harikalar. Yine Paris'te evler, binalar. Şuraya bak ya. Evet, bu da opera binası. Buradan görünüş. Galerie Lafayette. <laughs> Burada dünyanın en ünlü, en pahalı parfüm, marfüm, cart çurt onları satıyorlar. Şimdi soracağım ama paramın yeteceğini düşünmüyorum. Şurası da şöyle aşağıdan çektiğim Lafayette'in gök kubbesi. <laughs> Burası AVM. Tamam bak. Alışveriş merkezi, yanlış anlaşılmasın. Tarihi bir yer değil. Bildiğin AVM. Ama adamlar yapmış. Adamlar yapmış. Yapmış yani. Burada da böyle bütün önemli markaların parfümleri satılıyor. Tom Ford'lar diyorlar, Chanel'ler. Maşallah yok yok. Şöyle kendimi de çekeyim. Gelmemiş gibi olmayalım. En üst kattan da çekeceğim. Bir de parfüm sorayım bakayım kaç para. Lafayette'in tepesinde, terasındayım. Görüyorsunuz manzarayı, söylememe gerek yok. Muhteşem bir manzarası var. Lafayette'in terası harika.
Paris ayaklarımın altında. Ama yine de çok yüksek. <laughs> Biraz korkuyorum. Ya Eyfel'e çıkmayı çok istiyorum da burası bile yeterince yüksek. Yani ya Eyfel'e çıksam harbiden uçak beni oradan alır yani. He. Vallahi şu tepeden alır. Yok sanmıyorum, çıkmayacağım herhalde ya. Bilmiyorum. Bir de 40 euro falan, 39 euro. Neyse, bu manzaranın tadını çıkaralım. Bak buraya çıkmak, bu manzara bedava. Biraz yukarısı da Eyfel manzarası işte, ne fark eder. O da manzara, bu da manzara.
But don't deny what you know inside. There'll be rays of sunlight after the rain, shining down on the misty mountains and the prairie plains. When we cross that troubled sea.
Evet, Concorde Meydanı'ndayız. Yine muhteşem bir Paris mimarisiyle karşı karşıyayız tabii ki.
I'm gonna pack my things and leave you behind. This feeling's old and I know that I made up my
Evet, şu an Concorde Meydanı'ndayım. Kameranın kendi mikrofonla konuşuyormuşum. Mikrofonumu açmayı unutmuşum. <laughs> Şimdi açtım. Evet. Meydan bu. Meydan Cix. Gerçekten al sana Paris. Mükemmel bir hava var. Mükemmel. Hemen yanında da şu Concorde Meydanı'ndaki dikili taşın hemen böyle biraz ilerisinde de Eyfel Kulesi var. Burası böyle koskoca bir meydan. Ve tabii ki trafiğe kapalı. Paris'in hiç gelmediğim bir tarafına geldim bugün. Şura Concorde'tu. Concorde'u geçtik. Ve meşhur Alexander the Third mi ne artık? 3. Alexander Köprüsü mü ne? Emily dizisinde bu köprüde de çok takılıyor. Şu meşhur köprüyü de göstereyim dedim. O köprüden de gelmişken bir geçeriz. Burada koşu yapan insanlar. Çok koşu yapan var ya ve çok bisiklet süren var. Yine bir bisiklet yolu gördüğünüz gibi. En işlek caddenin içinde, caddenin yarısı tamamıyla bisiklet. Tamamıyla.
Meşhur Alexander. Evet, geldik köprüye. <laughs> Yine bisiklet yolu. <laughs> Ya bisikletin olmadığı yer yok ki maşallah. Evet, meşhur köprüye geldik. Pont Alexander 2 mi? Yani 3'müş. Alexander the Third. İşte Alexander Köprüsü. Evet arkadaşlar, Louvre Müzesi'nin hemen arka sokağında Galeri Patrick Fortin. Burası tanıdık geldi mi? Burası Emily'nin çalıştığı yer. <laughs> Savoie. Evet, Savoie'ya geldim. Emily'nin evini görmüştük. Pastanesinde hatta tatlı yemiştik. Böylece mekanı görmüş olduk. Bu barda da çıkışta işten çıkıp oturuyorlardı arkadaşlarıyla. Şu an yaşadığı bütün yerleri <laughs> görmüş olduk. <laughs> Burası da herhalde bu binada meşhur olmuştur. Zaten bütün binalar çok güzel. Burası da işte Emily'nin iş yeri.
Evet gençler, Bouillon Chartier'e geldik. Bildiğiniz esnaf lokantası ve fiyatları, menüleri çok uygun. Şimdi içeri girip burada yemek yiyeceğim. Hemen çıkışında da metro girişi var. 4 farklı metro ağına aktarmalı bir giriş. Şu anda Montparnasse'tayım. Napolyon'un mezarından çıktık. Şimdi buraya da yemeğe geldim. Akşam yemeklerinde çok sıra oluyor. Ama şimdi sıraya girmeden yemek yiyeceğim. İçeride görüşürüz. Evet arkadaşlar, burası esnaf lokantası. Böyle göründüğüne bakmayın. Esnaf lokantası deyince aklımıza tabii bizim esnaf gibi <laughs> geliyor ama çok uygun. Gerçekten fiyatları çok uygun ve çok lüks bir yer gibi görünüyor. Harika. Bakar mısınız içine? Çok iyi. Evet, sipariş verdim. Verdiğim siparişi masamdaki şu yere, şuraya yazıyorlar. Dediğim gibi esnaf lokantası. Ama biz böyle bir esnaf lokantası hayatımızda görmemişizdir. Böyle esnaf lokantası mı olur? Şuraya bak. Mükemmel ya. Fiyatlar da çok uygun. Yani menü sunuyor 15 euro falan. Tatlısı falan her şey içinde. Çok enteresan. Müthiş bir yer. Çok iyi. Burada da, bu da adisyon işte. <laughs> Adisyon. Bonjour gençler. <laughs> Acayip bir mezarlık. Giriş ücreti yok tabii ki, yani bedava. Burada çok acayip ünlü kişiler yatıyor ve bayağı turist de geliyor. Yani burada Ahmet Kaya'dan tutun, La Fontaine'e, Yılmaz Güney'den Oscar Wilde'a bir sürü kişi var ama çekim yapmama izin verecekler mi? Bence verecekler, sıkıntı yok. Evet, burası açık hava müzesi gibi bir mezarlık gerçekten. Çok acayip bir yer.
Evet arkadaşlar, şimdi Ahmet Kaya'nın mezarına geldik. Kolay bir yerde, girişte ileride sağda. Şöyle göstereyim. İşte burası. Çiçekler falan var. Ahmet Kaya. Burası da Yılmaz Güney. Zaten Ahmet Kaya ile Yılmaz Güney mezarlarına çok fazla böyle çiçek bırakılmış. Hem yeni mezarlar, hani diğerlerine nispeten. Sonuçta Balzac'ın, La Fontaine'in, Molière'in falan mezarı var. Çok eski onlar doğal olarak. Ama bunlar yeni mezar, bir de çok fazla çiçek olduğunda hemen dikkatinizi çekiyor zaten. Ahmet Kaya'nın da böyleydi. Burası da Yılmaz Güney ve bizdeki Karacaahmet ve Zincirlikuyu tadında bir ünlü bir mezar yeri burası. Pere Lachaise falan diye <laughs> söyleniyor. Sanırım şuralarda metro girişi falan bir şeyler bulacağım. Birazdan da şimdi Lüksemburg bahçelerine doğru gideceğim. Şimdilik bu enteresan yerden görüşmek üzere. Ve şimdi Lüksemburg bahçelerindeyim. Çok devasa, kocaman büyük bir park. Buranın en meşhur parklarından biri. Hava mükemmel ötesi ki Paris'te zaten 5 gündür hava harika. Yaz gelmiş gibi yazı erken getirdik Paris'e. Ve kendime de çevireyim. Ben de şöyle Fenerbahçe sivetimle takılıyorum. <laughs> Sonunda. Evet. Evet. Arc de Triomphe. Yani Zafer Takı. Zafer Takı'nın zirvesinden merhaba. Bu da böyle bir Paris manzarası sunuyor bizlere. Şöyle bir Paris. Oh, ta yukarıda Sacré-Cœur var. İşte Zafer Takı görüyorsunuz. Bütün yollar buraya çıkıyor. Bir sürü ana yol var. Alayı buraya çıkıyor. Ve buraya karşıdan karşıya geçmek yasak. Polis beni durdurdu, nereye gidiyorsun dedi. O döner kavşağı da karşıya geçecektim. Meğersem alt geçitten giriliyormuş. Ben de diyorum niye kimse karşıya geçmiyor? Bir akıllı ben değilmişim. <laughs> Zaten karşıya geçilmiyormuş arkadaşlar. Bütün caddeler, bütün bulvarlar buraya çıkıyor. Her şey buraya çıkıyor. Ve işte Eyfel. Eyfel'e çıkmadım. O kadar yüksekten hem korkuyorum hem de gerek yok. Ona benzer bir yükseğe çıktım. Karşısı Napolyon'un mezarı, bugün oradaydım. Tam karşısı da sanırım Pantheon. Of, bayağı gezdim ya Paris'i. Şaka maka. Evet. Şöyle kendimi de çekeyim. Evet. Şu an Zafer Takı'nın zirvesindeyim. Ve Paris manzarası. Oh. Vallahi ayaklarım ağrıdı ha. Evet, millet çekim yapıp duruyor. Tabii elimdeki kamera düşerse oturur ağlarım. <laughs> O yüzden sıkı tutmam lazım. Evet, görüyorsunuz yolları aşağıda. Bayağı burası da yüksek ha, şaka maka öyle o kadar da değil. Evet, tam şu aşağıda polis var. O polis benim karşıdan geçmeme engel oldu. Bu kavşakta meğersem karşıdan geçilmiyormuş. Zafer Takı'na, yani şurada karşıdan karşıya yan yan geçenler var da bu tarafa geçilmiyor. Taka doğru geçilmiyor.
Burası da Eyfel işte. Böyle bir şey. Zafer takı da bu işte. Bu kadar. Of. Vallahi çık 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 bir hal oldum ya. Nefes nefese kaldım vallahi. Artık buradan sonra da yapacak bir şey yok. Çünkü yapmadığım hiçbir şey kalmadı sanırım. Evet, yine aşağıda yollar gördüğünüz gibi. Bütün yollar buraya çıkıyor. Bütün ne varsa buraya çıkıyor. Ama ip gibi dizmişler yolu, nasıl? Ağaçlar ağaçlar müthiş değil mi ya? Müthiş, gerçekten müthiş. Çok güzel dizmişler. Ve Arc de Triomphe'dan Paris.
Las orillas del Sena, ver la luz del arte, las campanadas del Louvre golpean el sueño en el corazón. En las calles de París, paseamos en el tiempo, bajo los ladrillos rojos y los árboles verdes, queda el alma de una ciudad. Adiós, París, adiós, romántico.